Futbol kariyerine Wayne Sandro'nun altyapı takımlarında başlayan Icardi, Liga kulübü Barcelona'nın gençlik sistemi olan La Masia'da futbol oynadıktan sonra profesyonel kariyerine 2011'de Serie A kulübü Sampdoria'da başladı. Buradaki etkileyici performansı onu Inter Milan'a transfer olmasını sağladı. Temmuz 2013'te Avrupa'nın en üretken forvetlerinden biri haline gelen Icardi, takımıyla geçirdiği 6 sezonda 2014, 2015, 2017, 2018 sezonlarında Serie A'da gol krallığına ulaştı. Inter kulübünün tüm zamanların en çok gol atan 8. oyuncusu oldu. Ayrıca 2015'te henüz 22 yaşındayken Inter'in kaptanlığına seçildi. Icardi 2019'da Paris Saint-Germain bir yıllığına kiralandı. Ertesi sezon PSG oyuncusu Inter Milan'dan 50 milyon euroya satın alarak kadrosuna kattı. Süper Lig şampiyonluğunu yaşadığı Galatasaray'da Arjantin milli takımından çok fazla davet almaması genellikle Wanda Nara'nın 2013'te eski eşi Maxi Lopez'den ayrılmasına Icardi'nin etki etmesiyle ilişkilendirilir. Peki kişisel hayatı nasıldı? Icardi, Arjantinli model Wanda Nara ile evlidir. Nara, Icardi'nin eski Sampdoria takım arkadaşı Maxi Lopez ile evliydi. Ancak çift Icardi ile ilişkisi ifşa olduktan sonra ayrıldı. O ve Lopez Aralık 2013'te boşanma davası başlattılar. Nara ve Icardi'nin boşanmasının sonuçlanmasından kısa bir süre sonra 2027 Mayıs 2014'te Buenos Aires'te küçük bir törenle evlendiler. 19 Ocak 2015 doğumlu Francesca ve 2027 Ekim 2016 doğumlu Isabella adında iki kızı vardır. Wanda ile evlilik Arjantin'den Icardi'ye karşı düşmanlığı kışkırttı ve onu Arjantinli tabloidlerin söylendiklerinden ve asılsız iddialarının hedef haline getirdi. Kendisine yönelik genelleştirilmiş nefretin milli takıma çağrılmasına karşı önemli bir faktör olduğu iddia edildi ve hatası olan çağrılırlar dedi. 2 yıl sonra Lopez, Torino'ya karşı Serie A maçında Icardi'nin elini sıkmayı tekrardan reddetti. Icardi'nin ataları aracılığıyla kısmen İtalyan kökenlidir. İtalyan pasaportu vardır. EA Sport'un FIFA 2016'sının İtalyan versiyonunun kapağında dünya çapında kapak yıldızı ve vatandaşı Lionel Messi ile beraber yer aldı. 6 Aralık 2015'te Inter'in Genoa'ya 1-0 yenmesinin ardından Icardi'nin 29.000 euro değerindeki Hublot saati çalındı. 11 Ekim 2016'da Icardi, Spling ve Kupfer tarafından yayınlanan Sempre Avanti, Daima İleri adlı otobiyografisini yayınladı. Icardi'nin bazı Inter taraftarlarını rahatsız eden bir olayın anlatılması ve Icardi'nin kulüpten ayrılmasını isteyen bir pankartın asılmasına yol açması nedeniyle kitap tartışmalara neden oldu. Kulüp tarafından para cezasına çarptırıldı ve bu tür içeriği kitaplardan çıkarmak zorunda kaldı.
Icardi tartışmalı bir şekilde Arjantin'in 2018 FIFA Dünya Kupası final kadrosunun dışında bırakıldı. Arjantinli haber kaynakları bu genellikle Icardi'nin Wanda Nara ile tartışma evliliğine bağladı. Icardi'nin Galatasaray'daki kariyeri 2022-2023 kiralık transferi ve Süper Lig şampiyonluğu. 7 Eylül 2022 tarihinde Galatasaray profesyonel futbolcu ve kulübü ile geçici transfer görüşmelerine başlandığı duyurdu. Ertesi gün açıklanan anlaşmaya göre Icardi'nin 2022-2023 sezonunda kiralık olarak Galatasaray forması giyeceği açıklandı. Aynı gece eşi ve çocuklarıyla birlikte Atatürk Havalimanı'na inen Arjantinli futbolcu sarı kırmızılı taraftarlar tarafından karşılandı. İlk maçında 16 Eylül 2022'de Konyaspor karşısına çıkan Icardi ilk golünü hazırlık maçında İstanbulspor'a karşı kaydetti. Sarı kırmızılı ekipteki ilk profesyonel golünü 2023 Ekim 22'deki Alanyaspor karşılaşmasında kaydetti. Aynı maçta Dries Mertens'e yaptığı ayak dışı orta asistiyle de dikkat çeken Icardi 2-1 kazanılan Beşiktaş derbisindeki 2 golüyle ve daha sonra 0-7 kazanılan Başakşehir galibiyetiyle 1 gol 2 asistlik performansıyla büyük rol oynadı. Ve Dünya Kupası arasında 4 gol 3 asistlik performansıyla girdi. Dünya Kupası arasından çıkarıldığında sakat olan Icardi kaçırdığı 3 maçın maçını kazandırarak Icardi bunu takiben Trabzonspor maçında da penaltıda kaydettiği golle galibiyeti getirdi. Icardi Trabzonspor maçından sonra gerçekleşen 2023 Kahramanmaraş depremleri dolayısıyla depremzedelere hem moral hem de maddi olarak destekte bulundu. Lige verilen aradan sonra gol atamadığı için 3 maçından ardından 6-0'lık Kayseri maçındaki 3 gol 1 asistlik performans sergiledi. 4-1'lik Alanyaspor, 3-1'lik Beşiktaş ve 1-0 Başakşehir maçlarına birer gol ardından İstanbul ve Sivasspor maçlarına ikişer gol atan Icardi'nin Galatasaray Lig şampiyonluğunu garantilediği Ankaragücü maçındaki 2 ve sonraki Fenerbahçe derbisinde bir gol kaydederek ligdeki 22 ve toplam 23 golüyle takımının 2022-2023 sezonundaki en golcü ismi oldu. Aynı zamanda yaptığı 7 asiste de Kerem Aktürk'ten sonra 11 sonra takımının en çok asist yapan ismi oldu. 2023-2024 sezonu 28 Temmuz 2023 tarihinde Galatasaray Icardi'nin transferi konusunda futbolcu ve kulübü Euro transfer bedeli ödeneceği açıklandı. Peki siz Icardi'yi başarılı buluyor musunuz? Galatasaray'daki ve diğer kulüplerdeki performanslarını başarılı buluyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içerikleri de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz ama şimdilik.